Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız.
Sen bunu nasıl yaptın?
Biz bu video 100 bin like gelirse çok sevinirim. Oyun açılsın.
Nasıl? Sen bunu nasıl yaptın?
Söyleme. Söyle.
Gel o zaman.
Bizimki. Arkadaşlar ben Necati. Yanımda Necati var. Necati'nin kanalında abone olabilirsiniz. Onunki de var. Ve konuşurken oyunumuz açılıyor.
Haydi.
Şu anda ağzıma kola sigara var arkadaşlar. O yüzden konuşamıyorum.
PUBG oynayacağız.
Hayır, bir şey.
Ya. Neydi le? Adam dövüyor mu?
Would you like a nice energy drink?
Selam.
Hey-yow!
Reklam çıktı ya.
<gasps> Abo.
Yeah, come on, stick around. You've got a strange look in your eye.
Bomba, bombala.
This looks bad.
Arkadaşlar çok iyi.
Oh, brother!
Hı?
Oh!
Bir daha.
Oh, pardon me.
Bittin adamı.
Ow! Stop it, please! Don't! Hey, hey, let's get down to business. Yeah! Oh!
Arkadaşlar şimdi bekliyorum. Onu çekeceğim.
Dur ya.
Şimdi de biraz bu değil.
Ya bir içinde boncuk var. Peki. Ya.
Ah.
Şaka yaptım ya.
Necati gel, iki kişilik savaş oyunu oynayalım mı videoda?
Kılıç.
Hı hı.
Ama sen nasıl yapıyor? Göster. Tamam, videonun sonunda gösteririm.
Tamam. Hey! Durdurdun mu?
Başına bak. Ha. Arkadaşlar acaba Necati mi yenecek ben mi? Yerine bir tane tüm kola şeker var. İyi mi?
İyi.
İkisi de. Hadi arkadaşlar.
Ve kanka ben kendim şey yapacağım. Hani bir tane adam vardı ya. Süper Night yapacağım. Ya sen benim dinle, ben bunu karıştırdım.
Arkadaşlar.
Heh. İbo ben seni eğleneceğimi biliyorum. Böyle bak.
Bu güzel.
Dur ben ne seçeceğimi biliyorum. Bu. Hemen seçeyim. Kapat.
Arkadaşlar çok kötü bir...
Niye aç dedin?
Arkadaşlar çok kötü bir şey olacak şu anda. Facia yaşayacağız.
Ya aç deme, kapat. İbo yap. Yes. No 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 no. Belki yapsam.
Bugün kaç tane yapacağız? 3 tane yapacağız. Üçünü de kazanan kazanıyor. Hayır.
İki.
Ben kazanmak istiyorum.
İki. Oo, çatı dostlara bum bum, çatı dostlara bum, çatı. Ne oldu çatı? Atın bana. Oo, çatı dostlara bum bum, dostlara bum. Aa. Yes. Ben adam. Ama az kalsın eziliyor.
Ne? Ne yok ama. Ya.
Bak ezeyim dedim kaçtı.
Beş olan kazansın ya. Haydi hadi.
Tamam.
Çünkü çok eğlenceli.
Haydi bismillah.
Haydi.
Aa, o da seni.
En sevdiğim parkurdu bu benim. Hadi sonsuzluk hadi. Bunda düşmek yok hadi.
Ondan sonra zombi yapar.
Ondan sonra zombi yapacağız. Zombiyi de kazanan kazanıyor oyunu. Oyunun adı İki Kişi Savaşları.
Allah.
Tamam. Hayır ya. Bunu sen kazandın.
Siz şöyle şu an.
Hadi.
Tepeye.
Ha, şimdi de zombi yapacağız. Hemen.
Haydi bakalım.
Bir dakika.
Havada. Of ya, kendim zombi yapacaktım. Çık.
Buradan.
Kendim zombi yapacağım ben. Bak. Kendim zombi yapacağım. Ben zombi.
Ya ben nerede anladım.
Ay.
Hayır, geçti artık.
Tamam.
Geçti. Üç olan kazanacak.
Benimki daha iyi.
Hadi şimdi artık adam öldürecek.
Benim karakterim sen. Ah, sen değilsin sen.
Ama öyle olmasın ya. Böyle hani öldürdüğümüz belli olmuyor. Normal olsun. Ya. Bir tane daha çalışalım.
Bu da beni bombaladı. Aa, silahçı, ben silah alacağım o zaman.
Nasıl? Şey var ya, yanlışlıkla dedim Allah Allah.
İbo sen de silah sniper.
Aa evet, sniper hadi.
Ha.
Arkadaşlar hadi sniper sniper. Hadi.
Haydi bakalım.
Ben seni yenerim bu.
Ben size kalmadım.
Lan benim korumam.
Birazcık uzaklaşalım.
Ne?
Selam.
Sniper mı dedim?
Havada buz.
Ama da
Pis yumurta. Pis yumurta sensin.
bak mesela şimdi pişmiş yumurta yaptı.
Aa, pis yumurta değil.
Bye.
Kuş.
Ananı.
Ay bu yaptım.
Ya ben de hayır oyna. Hadi lan.
Ya kanka başka bir şey oynayalım.
Tamam arkadaşlar başlıyorsunuz. Şimdi Minecraft mı oynuyor?
Videoyu bitirelim.
Videoyu bitirmeyeceğiz. 20'ye kadar bitirmeyeceğiz lan bu videoyu. Değil mi arkadaşlar?
O zaman TikTok'u böyle çekebilir miyiz? Hani dene.
Arkadaşlar bak şimdi size şey göstereceğim.
Başka iki kişilik.
Size benim göstermediğim video hangisiydi? Hangisi? Evet bu. Sırayla oynayacağız.
Tamam. Hadi. Bir Allah bir. Ben ne?
Hayır, video sahibi olarak ben.
O zaman ben oynamam.
Video sahibiyim ben.
Sen oyna. Tamam mı?
Tamam. Hadi. Arkadaşlar ben bilgisayar ikimize gidelim. Hadi. Dur bak.
Kanka ben GTA 5 oynayacağım.
Facia 3 bak sonra.
Bu arada arkadaşlar evde kuş var. Şu anda şu İbo'nun evindeyiz ya. İbo dedi ki İbo bizim evde durak dedi.
Yo.
Tutturdu bu var.
Ne yapayım?
Hem
Bizim evde internet var.
bizde de var. Şu oyunlar nasıl giyiniyor? Ben GTA 5 oynayacağım. Arkadaşlar bu arada videoya 500.000 like gelirse bu videonun devam etmesini istiyorsanız
Like atın.
yani.
Ve beğenin. Yorum yazmayı da unutmayın bak.
Lan bir yap ya. Ben yapamadım. He?
Arkadaşlar bilgisayardan şey videosunu da çekmemizi istiyorsanız.
Ya bunu çekebilir misin?
Hadi bu. Şuraya bir gir. Kısa yol. Oyunların kısa yolu. Hadi. Oh tövbe tövbe.
Ver açayım.
Aç.
Asker oynayacak.
Ya, ya, İbo ya.
Aa, yarış oyunu olur mu? Yeter.